Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi ilk önce size bunları göstereyim. Şöyle. Hatta telefonu öbür elime alayım. Şimdi ben bu salma yapmıştım normalde kuşlar töküş için. Ama bunun amacı farklıydı. Hem o anlamda hem de biliyorsunuz daha önce de söylemiştim. Yani yeni getirdiğimiz kuş olur işte şu an kendi yavrumuz gibi mesela. Bunları şimdi onun içine koydum. Hem etrafı görüyorlar. Hem seki falan tanıyorlar. Hatta şu morumuz sabah yani bir tur attı neredeyse. Kuş baktım durmuyor. Şu şekilde durmuyor. Sürekli şurası uçuyor. Oradan buraya uçuyor. Tabii bu iyi bir şey. Ondan sonra kuşları kaldırdım. Bu da onlarla birlikte kalktı. Yani turunu tamamlamadan şu aşağıdaki çanakların oraya indi. Oradan da çok şükür geldi tabii. Sıkıntı olmadı. Ama daha kötü olabilirdi yani. Sonuçta daha bu yavru bilmiyor daha. Tam uçmayı da bilmiyor ve damı da iyi bilmiyor. Hala ciz yani. Bunun uçumuna daha var. Onun için acele etmiyorum. Şu an kardeşiyle birlikte salmaya koydum. Önce damı bir iyi tanısın, damı bir görsün. Ondan sonra zaten vakti zamanı geldiğinde Allah büyüktür. Biliyorsunuz yani bir önceki videomu izleyenler varsa Karalaca ve erkeğim gitti zannettim. Bekledim bekledim çıkmadı. Ondan sonra kedi şuradan hareketler falan yapınca fark ettim ki şu sandık şuradaydı. Onlar meğer arkasına girmiş. Oradan neyse kuşları çıkardım. Neşem yerine geldi. Tabii videoyu bitirdikten sonra kuşları uçuruyordum. Dişisi ve erkeği gitti bu sefer gerçekten. Dişisi yakalandı. Erkeği geri geldi. Bir arkadaşımız tutmuştu dişisini. Sağ olsun kuşu bize geri iade etti. Gittim getirdim, şu an erkeği burada. Akşamdı zaten. Ondan sonra kuşu yuvasına koydum. Sabah bıraktım. Kuş yine gitti. Bu sefer nereye gitti bilmiyorum. Yani sıkıntılı bir dişi. Biraz aptal bir kuştu açıkçası. Yani neden dolayı aptaldı kuş? Örnek veriyorum, şu an yumurta yapmıştı. Yumurtasını altından aldım bir hafta geçmesine rağmen. Ama yine de biraz değişik bir kuştu. Yine gitti, tutuldu büyük ihtimal. Bu sefer kime tutuldu bilmiyorum. Umurumda da değil. Çekirge bir zıplar, iki zıplar, işte üçüncü de böyle gider. Erkeği şu an burada, erkeğinde bir sıkıntı yok çok şükür. Ha bu da bir baktığınız şaklayıp gidebilir. O biraz tehlikeli bu aralar. Ona da dikkat etmek gerekiyor. O şekilde dişimiz gitti yani, o kararca dişimiz gitti zaten. Gitmeye meyilli bir kuştu sanki. Değişik değişik hareketler yapıyordu. Bu şekilde gitti. Ayağında normalde sarı çıt pıt var. 4-5 tane kuşumuz bu şekilde gitti. Bir Allah'ın kulu da arayıp demedi ki kardeş kuşunu yakalamışım. Hakkıyla gel arıyorsan al. İşte dün yakaladı bizim arkadaş. Kuşu bize iade etti geri karşılıksız. Şu an nereye gitti hiçbir fikrim yok. Şu an bunlar uçan zaten. Bir iki üç tane de aşağı indi.
Şöyle şurayı da bir göstereyim. Şimdi normalde şu sarı sat ve bu erkeğimiz de, ikisi erkek. Bunlar ikisi de uçuyor normalde ama tam böyle daha uçamıyorlar. Normal uçan kuşlarımız gibi değiller. Bunlar daha kanatlar biraz daha taze. Bunların zaten kanadı yok. Sarı boz içeride. Şöyle bir kuyruğunu göstereyim. Yani bu kuşa ben bence bu damda 3 defa kanat verdim. Bu kuş damcılık yapmaktan vazgeçmiyor. Kanadı biraz uzadı. Kuş kendini sekiye atınca direkt kalkıyor, arkadaki dama gidiyor. Saatlerce orada kalıyor. Bu sefer bitti yani. Daha ona şans falan vermeyeceğim. Büyük ihtimal satacağım onu, göndereceğim. Yabanimiz de burada. Yabani de dışarıya bırakmıyorum. Akşamları falan bırakıyorum. Çünkü o da çok fazla damcılık yapıyor ve kuşlar yeni uçtuğu için yani şu an içinde 8-10 tane, 10 tane değilse 8 tane falan yeni uçan var. Onlar da pis alıştırmasınlar damcılığa. Onun için böyle damcılık yapanları, pislik çıkartanları şu an yuvanın içinde hapsetmişim. Onları bırakmıyorum. Akşamları falan bırakıyorum. Bakın kuşa bak. Gel, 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 gel. Bir tanesi de gelip inse zaten şaşırırım. Bizim kırmızı mısırlı değil mi ya? Aynen. Bizim mi acaba? Bizimki kuşun içinde ama yok, bizim değilmiş o. Dümdüz gitti. Neyse. Şimdi kuşlardan indirelim. Bunlar da çok fazla atılmaya gidiyor. Çünkü hava güzel, güneşli olduğu için. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Atılmaya gidiyorlar arkadaşlar. Daha içinde garip olan da var. Yani <coughs> ki zaten gittiler yine. Şimdi size şöyle bir göstereyim. 4 tanesi gitti. 4-5 tanesi gitti. Sen çık dışarı. Sen niye yuvaya girdin? Onlar dış yuvada diye. 4-5 tane yine atılmaya gitti. Kuşlar uçurmaya gelmiyor direkt. Kalkıp aşıma mı gidiyorlar, atılmaya mı gidiyorlar? Sabahtandır böyle böyle. Her gidişlerinde de yarım saat falan anca gidip geliyorlar. Gel, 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 gel.
Yani aslında artık kırpım zamanı geliyor. Kuşlara dikkat etmek gerekiyor. Yoksa zayiat daha fazla verebiliriz. Onun için daha dikkatli oluyorum. Tabii yine bak bak bak. Aynı roket gibi indi ha. Var ya, Adana kuşları var ya, hani böyle bayrak sallarsın. <laughs> Aynı onun gibi indi. Yok yani yine 4-5 tane gitti atılmaya. Şu an hangilere gitti? Mavi keşfirimiz yok. İşte kırmızı keşfir tipimiz yok. Ondan sonra sarımız geldi. Sarı geldi. Gökgülümüz burada mı? Gökgülü burada. Bakın onlar burada zaten. Bakın dögümleye dögümleye geliyorlar. Gel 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 gel. Çakmaklımız geldi. Ondan sonra 3 tane geldi de <coughs> mavi keşfir gene yok. Çakmaklı alacağımız o da yok. Yok yani bir 3-4 tane rahat yok yani. Onlar da bu şekilde sürekli kuşlar aşıma gidiyor işte. Hah, 2 tane daha geldi bakın. Siyah güllü mü o? Aynen. Siyah güllü ve mavi keşfir geldi. Ondan sonra o çakmaklı alacağı dediğim kuş geldi. Şu an 3 tane daha geldi. Bakın 1, 2, 3. Şu an eksik var mı diye bakıyorum. Yani yok gibi sanki ama. Yani bu şekilde direkt işte örnek vereyim, uçuruyorum ya. Direkt baktım kuşlar aşıma gidiyor, hemen ne yapıyorum? Kuşları çağırıyorum. Gitmemeleri için. Yoksa bu sefer kuşlar çok fazla aşıma gidiyor. Yani eksik de verebiliriz. Yani gidip evinde bulamayan da olabilir. Evini arıyorlar mı artık bilmiyorum ama çok fazla gidiyorlar dediğim gibi.
O karalıca da büyük ihtimal yine ya aşıma gitti. Aşıma giderken evim bulamadı artık ne olduysa ben o kuşun nereye gittiğini görmedim bile. Kuşları salmaya koyuyordum bu yavrularımızı. Salmaya koyarken tabii kuşlar kalktı. Kalkınca onları sonradan fark ettim. Yani kuşlar indiğinde fark ettim ki onlar yok. 2-3 tane yoktu. Ondan sonra 2 tanesi falan geldi. O karalaca dişimiz gelmedi. Ondan sonra zaten daha da herhalde bir 3 saat olmuştur. Henüz daha da ortalarda yok. Sekeyi düzeltemedim. Malzeme bulamadım. İstediğim malzemeleri bulamadım açıkçası. İstediğim malzemeleri bulabilsem seki biraz daha uzun yapacağım. Ve L bir seki yapmayı düşünüyorum. İstediğim malzemeleri bulamadım. Onun için biraz beklemedeyim bu aralar. Ama biliyorsunuz malzemeyi bulduğum gibi yani direkt elimizden çok şükür iş geliyor. Direkt yapıştıracağım L2'yi. O da çok güzel olacak. Kuşları akşam uçurduğum zaman kuşlar biraz sert bir iniş yapıyorlar. O da artık seken küçük olduğundan dolayı mıdır? Akşam olduğu için midir? Tam daha emin değilim. Karar veremedim. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kaç gündür video atmıyordum. Video atayım dedim tekrardan sizlere. Kuşlar aşıma gitti. Aşıma giderken işte bir tane kuşumuz da kayboldu. Yapacak bir şey yok. Bekliyoruz. Belki gelir. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.